Menderes'in kırsalında, dağların yamaçlarına yaslanmış küçük ve sessiz bir köydü Develi. Yazları kuru, kışları sisli olurdu. Köyde yıllardır anlatılan ama artık kimsenin inanmadığı bir büyü geleneği vardı. Kısmet kesme muskası. Bu büyü, zamanında kıskançlıkla yapılan, iki kişinin arasını sonsuza dek bozduğu söylenen bir kara büyüydü. Uygulaması ise basit görünse de sonucu çok ağırdı. iki bin yirmi iki yazında, üniversiteden mezun olmuş dört arkadaş, İstanbul'dan Develi'ye kamp yapmaya geldi. Zeynep, psikoloji mezunu ve meraklı. Ali, grubun mantıklı ama alaycı üyesi. Mert, halk hikayelerine ilgisi olan bir edebiyat tutkunu. Dilan, doğa ve enerji ritüellerine inanan bir kız. Zeynep, kamp yerinin yakınındaki terk edilmiş bir evde eski yazmalar ve sayfalar buldu. Sayfalarda kısmet kesme büyüsünün nasıl yapılacağı yazıyordu. Bir aynaya gece yarısı bakarken sevgilinin adını tersten söyle. Sonra üç tel saçını ayna önüne bırak ve bir taşla kır. Ardından aynayı ters çevir ve bir gece boyunca dışarıda bırak. Sabah aynayı gören ilk kişi büyünün kurbanı olur. Hepsi güldü. Ali hemen cep telefonunun ışığını açarak, "Hadi deneyelim, ne olacak ki? Zaten hiçbirine inanmıyorum," dedi. Ama Dilan biraz tedirgindi. Böyle şeylerle oyun olmaz. Kimin adı söylenecek? Zeynep gülerek Mert'le dalga geçti. Mert'in eski sevgilisinin adıyla yapalım, bakalım etkili mi? Ve gece yarısı işlemi uyguladılar. Ertesi gün Zeynep aynayı unutarak çantasına koydu. Köyde gezinirken yaşlı bir kadın olan Huriye teyze aynayı fark etti. Gözleri büyüdü. "Kızım, bu, bu ayna Develi'de yasaklandı. Kim verdi bunu?" Zeynep olayı anlatınca Huriye teyze sinirle bağırdı. "Siz ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Bu büyü kurban ister. Ama artık çok geçti." O akşam Ali kayboldu. Telefonu kamp alanının kenarında çamurun içine batmış şekilde bulundu. Aylarca arandı ama hiçbir iz yoktu. Kalan üç kişi panik içindeydi. Dilan sürekli kabuslar görüyordu. Aynanın kırık yansımasında Ali'nin yüzü görünüyordu. Mert, Zeynep'e sinirle, "Senin yüzünden başımıza geldi bunlar." Zeynep artık konuşamıyor. Gece aynanın kendisine fısıldadığını söylüyordu. Huriye teyze onları son kez uyardı. Kısmet kesme geri alınmaz. Ama kurbanı tamamlamadan bitmez. Ya biri gider, ya üçü. Dilan bir gece köyün kenarındaki dereye indi ve kendi saçlarını ateşe attı. Aynayı alıp suya bıraktı. Aynı gece köyün üstünü simsiyah bir sis kapladı. Ertesi sabah Mert'in bedeni Develi Camisi'nin avlusunda bulundu. Elleri ayna tutar gibi şekillenmişti. Gözleri sonuna kadar açıktı. Zeynep ve Dilan bir daha konuşmadı. İstanbul'a dönseler de yıllar sonra biri intihar etti. Diğeri akıl hastanesine yatırıldı. Develi'de hala o gece fısıltılar duyuluyor. Aynayı suya atan kişi bile kurtulamaz derler. Çünkü büyü sadece bir oyun değildir. Ve her oyun bedelini ister.